Cennet ehlinin sevinci ne cennetin içkisindedir, ne onun balındadır, ne onun sütündedir, ne onun meyvesindedir, ne onun hurisindedir, ne onun elbisesindedir, ne onun altındadır, ne onun ipeğindedir. Aksine cennet ehlinin sevinci, cennette ilk önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olmaktır. Seçilmiş sevgili peygamberin yanında olmaktır. Ne kadar sünnete ittiba edilirse o kadar ona yakın olunur. Bir sahabe hanımının yanından ayrılarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Ağlayarak kapısını çaldı ve dedi ki: Ey Allah'ın Resulü, bugün seninle beraberim ama yarın ölünce sen cennette olacaksın ve ben Allah daha iyi biliyor benim nerede olacağımı. O an hemen bir ayet indi. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler, salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Enes radıyallahu anh diyor ki, vallahi hiçbir ayette bu ayetin gelişi gibi sevinmedik. Ve ben hiç şüphesiz şehadet ederim ki ben Allah'ı ve onun Resulünü, Ebu Bekir'i ve Ömer'i onların yaptıklarını yapmadıysam bile seviyorum. Ey Allah'ım, kıyamet günü bizi onlarla beraber eyle. Cennet ehlinin ikramı orada çok azim olacak, genişleyecek ve büyüyecek. Ne zaman ki cebbar olan Allah tecelli edince, tek ve kahhar olan Allah tecelli edince, aziz ve gaffar olan Allah tecelli edince, her şeyi ilk yaratan, bereketlendiren yüce Allah kullarına tecelli edince. Bu hadisi Müslim Süheyb'den rivayet etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah kıyamet günü cennet ehline nida edecek ve diyecek ki, ey cennet ehli, ben sizden razı oldum. Peki siz benden razı mısınız? Onlarsa diyecek ki, nasıl olur da razı olmayız? Bizleri cennete koydun.
Ve bizi cehennem ateşinden kurtardın. Allah diyecek ki, isteyin benden. Onlar diyecek ki, ey Rabbimiz, senden neyi isteyelim? Bunun üzerine insanlar alimlere gidecek ama bir cevap alamayacaklar. Buyurdu ki, o esnada Allah hicabı kaldıracak. Rablerinin cemaline bakmaktan daha sevimli bir şey verilmemiştir cennet ehline. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudu. Güzel amel işleyenlere güzellik ve daha fazlası verilir. Buyurdu ki, güzellik cennettir. Allah görmeyi nasip eylesin. Amin.